Herkese mutlu akşamlar, merhabalar. Bu akşam İngiltere Premier Lig 3. hafta maçında Liverpool'un konuğu Arsenal. Liverpool Arsenal maçıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Maç başlamak üzere. Kaptanlardan takım arkadaşlarına motivasyon konuşmaları ekranlarda. Liverpool ve Arsenal.
Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede takımları sahada defalarca izledik.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Önemi hiç kaybetmemiş.
Hakemler ve futbolcular sahaya geliyorlar.
İşte kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız.
Please welcome our players.
Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor. Burada kazanmak bir zorunluluk. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok.
And this is now today's lineup.
Olay bir karşılaşma.
Bu maçın sonunda kimsenin bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor.
Number 1, Alisson. Number Ibrahima Konate.
Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
Mücadeleye Liverpool takım başlıyor. İngiltere Premier Lig'de.
Evet, başlıyoruz. Konate. Virgil van Dijk topu aldı.
Van Dijk, Konate,
Şimdi Dominik Szoboszlai'de top.
Dominik Szoboszlai, McAllister, Kerkez,
McAllister. Kerkez. Top Alexis McAllister'da.
McAllister, McAllister uzun top geçmedi.
Rice.
Declan Rice,
Martin Odegaard aldı topu.
Odegaard, Konate girdi.
Konate.
Konate'nin pası, Szoboszlai, geçmedi pas.
Szoboszlai. Güzel yakaladı. Riccardo Calafiori.
Rado Calafiori, Odegaard kaptırdı.
Martin Odegaard'da top.
Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah vurdu kaleci.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Oyunu iyi açtı. Kontratak şansları var. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Gabriel. Arsenal oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Muhammed Salah.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Ödegaard. Herkes
Kerkez girdi, verdi pasını.
savunmayı sürdürüyor.
David Raya topu uzaklaştırıyor. Sol kanada oynadı. Güzel bir pas geldi. Salah.
Muhammed Salah ortası içeriye.
Ortaya gönderdi.
Vurdu ve gol. Liverpool'un golü.
Yaklaşırken mükemmel bir zamanlama.
Gakpo. Cody Gakpo'nun golü.
Etkili ve hızlı oynadılar. Hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal after 42 minutes.
Güçlü kontra atakta yine işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Number 18, Gakpo!
Gakpo.
Liverpool 1-0 öne geçiyor.
Liverpool 1-0 önde.
Soyunma gözden geçirmeleri.
Aman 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 aman. Vuruş kaleci Alisson.
There will be 1 minute added time.
Ceza Gyökeres.
Gyökeres kaleci Alisson. Ve ilk yarı sona erdi.
Çaldı.
Liverpool Arsenal karşısında ilk yarıda 1-0 önde.
İki taraf da çok hırslı ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
Dear attendees, this is a lost children's announcement.
Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Liverpool dersine iyi çalışmış gibi duruyor.
Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center?
Karşı takımın planları savaşıp akıllıca bir futbolla devreyi kapattılar.
Liverpool devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Everyone, please welcome our players to the field.
İkinci yarı başlıyor. Takımlar sahaya geliyorlar.
Substitution on the field. Number 7, West.
Yeniden bir aradayız.
Coming on the field is number 13, Chiesa.
Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Herkes.
Evet. Taç kullanacak Arsenal.
Topu alıyor.
Gakpo'nun pası.
Aradan bir pas.
Muhammed Salah kaldı.
Kalede şansı olabilir.
Demedi.
Defansın arkasına. Salah topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Oo. Müthiş hareketler Arsenal'de oyuncudan.
Ortaya nişanladı ve bir kafa.
Orta içeriye. Kafa gol.
Top ağlarda.
Top ağlarda gol.
Gol geldi.
Arsenal beraberliği yakalıyor.
Durumu yeniden eşitliyorlar.
1-1.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderi Çevrelerle zıplamanın zamanıdır.
Number 20, Madueke.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
The attendance for this match was 29,514.
Gerçekten çok güzel.
Gakpo'ya gelmedi top.
Başka bir hal aldı.
İlk minütler önce de kararsızdım, şimdi de kararsızım.
David Raya.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Muhammed Salah. Muhammed Salah aldı topu. Muhammed Salah girdi içeriye, gidemedi.
Savunma rakibin kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Van Dijk girdi araya.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Nasıl geçmedi?
Riccardo Calafiori
Calafiori.
seçenekleri değerlendiriyor.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Ah, geçmedi pas.
Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Çok güzel okudu. Tam koşu yoluna attı.
Timber.
Pasını verdi. Vites yükseltiyor. Ve kendini yerde buluyor.
Faul.
Yerde kalıyor. Karar faul. Bu son
Virgil van Dijk.
yine de kart yok.
Kaptan uyarıldı.
Substitution on the field, number 18, Gakpo. Number 8, Szoboszlai.
Kaleye gitti. Topu kendi kalesine gönderiyor.
Gol oldu. İnanılmaz bir an.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay.
Kendi kalesine attı.
Herkesin başına gelebilir.
Allah Allah. 2-1 Arsenal.
Vay be! Bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem
4 added minutes has been indicated.
90 dakikanın sonu geliyor.
taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Nasıl geçmedi be?
Tehlikeyi önlemeyi başardı. Arsenal kontratak yapabilir.
Tutmayı başardı. Güzel deneme ama başarılı olamadı.
Ve 90 dakika sona eriyor. Arsenal Liverpool'u 2-1 mağlup ediyor.
Liverpool topla iyi oynadı. Güzel pozisyonlar da yakaladılar ama yine de mağlubiyetle ayrılan taraf oldular.
Maç bitti. Düşüncelerin neler? Yenilen takım için gerçekten can yakan bir maç oldu.
Arsenal 2-1 kazanıyor maçı.
Her şey taraftarlar için ve onları yüzüstü bırakmak ekstra can yakıyor. Bazen gereken tüm hazırlıkları yapıp yine de yenilebiliyorsun.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.